Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından çok sayıda kişi yaşadıkları şehirlerden ayrılmak zorunda kaldı. Deprem göçü nedeniyle emlak satışı ve kira artışlarında fahiş zamlar yapıldı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla harekete geçildi. Emniyet özel ekiple deprem fırsatçılarını takibe aldı. Deprem fırsatçılarına 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası öngören yasal düzenleme hazırlığı sürerken emniyette de bu kapsamda çalışmalar devam ediyor. Emlak satışı ve kiralamada aracılık yapan internet siteleriyle de irtibat kuran ekipler, 5 Şubat ve sonrasındaki ilanlarla fahiş kira artışı başlıklı haberleri tek tek inceledi. Emlakçılarla görüştü. Kurulan özel ekip Ankara 112 Acil Çağrı Merkezi Müdürlüğü ile koordinasyon sağlayarak ulaştığı ihbar sahibi depremzedelerin şikayetçi olarak ifadelerini aldı. Ticaret Bakanlığı'yla da irtibata geçen ekipler, e-ticaret sitelerinde 5 Şubat 2023 tarihi itibariyle yer alan konut kira ve konut satış fiyatlarında %10'dan fazla zam yapan ilanların verilerini soruşturma dosyasına eklemek için harekete geçti. Soruşturma sürecinde konut kira ve satış bedellerinin eksperler aracılığıyla değerlendirileceği ve emlak endekslerinin çıkarılacağı belirtildi.